Hiç eski sırlarla dolu bir dağdan bahsedildiğini duydunuz mu veya biliyor musunuz? Dünyada sadece cesur olanlara ulaşabileceğim yerler var. Eski zamanlarda Türkiye'nin Kaya adında küçük bir köyünde yaşayan halk her gece büyüklerinin anlattığı eski efsaneleri dinlerdi. Bu efsanelerden en çok anlatılanı her dolunay gecesi sadece belirli bir zamanda görülebilen gizemli bir dağ hakkındaydı. Efsaneye göre bu dağ binlerce yıllık bir hazineyi saklıyordu. Ancak bu hazineye ulaşmak her yiğit yüreğini harcı değildi. Sadece saf niyetli bir kişi dağdaki labirentlerden ve tehlikelerden geçebilirdi. Köyde yaşayan cesur bir genç olan Emre hayatını maceralara adamıştı. Onun hayali büyüklerini anlattığı o eski hazinenin peşinden gitmekti. Bir gün dedesinin yıllar önce yazdığı eski bir harita buldu. Haritada gizli dağa giden yolu gösteren izler vardı. Dedesinin kaybolmuş hazinesini bulmaya karar verdi ve sabah erken saatlerde yola çıktı. Yolda karanlık ormanları geçerken karşısına Ayla adında bir kız çıktı. Ayla dağın sırrını bilen ve o kadar çok tehlikeleri gördüğü için kimseye yardım etmeyen biriydi. Ama Emre'nin ısrarı ve cesareti karşısında Ayla ona yardım etmeye karar verdi. İkisi birlikte dağa doğru yola koyuldular. Onlara giderken garip sesler korkuttu. "Sanırım yakınız, değil mi?" dedi Ayla, sesindeki gerginliği gizlemeye çalışarak. "Evet, hissediyorum, çok yakınız," diye cevap verdi Emre, korkuya rağmen güvenli adım atarak. Ormanın derinliklerine doğru ışığın neredeyse hiç girmediği karanlık bir alana geldiler. Ama orada yolun ortasında büyük bir kaya gördüler.
Bu kaya sanki çok eski bir gizemin kapağını kapatıyormuş gibi görünüyordu. "Bu kaya bunun sırrımızla bir bağlantısı olmalı," dedi Emre kayaya yaklaşarak. Birlikte kayayı zorla yerinden oynatmaya çalıştılar. Çok ağırdı ama sonunda başardılar ve kayanın altından da bir geçit ortaya çıktı. Geçit karanlığa giden bir yoldu. "Hazır mısın Ayla?" diye sordu Emre, karanlık geçide bakarak. "Evet, geri dönüş yok," dedi Ayla cesaretle. "Bu sırrı öğrenmeye kararlıyız." Geçide girdiklerinden etraflarında yükselen korkutucu sesler vardı. Ama hiçbiri geri adım atmadı. Yolculukları onları çok eski bir mağaraya götürdü. Mağaranın içinde dev bir heykel vardı. Bu heykel onlara çok eski bir bilgeliği çağrıştırıyordu. "İşte burası," dedi Emre bir adım daha atarak. "Burada sırrı bulmalıyız." Ayla heykele yaklaşarak "Bu heykel sadece bir süs değil, bir mesaj taşıyor," dedi. Heykelin etrafındaki taşlarda eski yazılar vardı. Birbirlerine bakarak yazıları okumaya başladılar. "Bu yazılar hepsi bir hikaye anlatıyor," dedi Ayla. "Burası kaybolmuş bir medeniyetin bilgeyle dolu bir yer. Belki de zamanında bu sırrı bilenler korkularıyla yüzleşmeyi başarmadılar." Emre biraz düşündü ve "Evet, bu dağın sırrı sadece bir şey bulmak değil, kendi iç yolculuğumuzu tamamlamak," dedi. "Bizi buradayız çünkü cesaretle yüzleşmeye hazırız." Tamamlamak dedi. "Biz buradayız çünkü cesaretle yüzleşmeye hazırız." Her iki arkadaş da derin bir nefes alarak mağaranın daha derinlerine inmeye karar verdiler. Ve orada taş duvarlar arasındaki eski yazılar derinliklerine inmeye karar verdiler. Ve orada taş duvarlar arasındaki eski yazıları çözmeye başladılar. Yazılarda dağın sırrın sadece bir yeri değil, bir gücün gizli olduğunu anlatıyordu. Ama bu gücü açığa çıkararak onlar yalnızca korkularını yenebilirlerdi.
Birden mağaranın içinden eski bir ses yankılandı. Sırrınız sadece bir adım atmanızla ortaya çıkar. Cesaretle ilerleyin çünkü korkularınız içsel gücünüzdür. Emre ve Ayla cesaretli bir adım daha atarak dağın sırrını öğrendiler. Dağ onlara sadece fiziksel bir yer değil, bir ruhsal yolculuğun başladığı yer olduğunu gösteriyordu. Bu yolculuk sadece dünyaya değil, kendi içlerine ve keşfet. Gerçek güç korkularımızı aşmaktan gizlidir. Umarım hikayeyi beğenirsiniz.